Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Birlikte şey oynuyorum. Roblox oynayacağım. Evli bölümü oynayacağım. Çünkü sizler birlikte ben artık eskiden araba yapamıyordum. Şimdi araba yapabiliyorum diye de size bir askerimi göstereceğim. Ev yapacağım. Orada bir asker araba ürettim. Yani bir asker araba yaptım. Bunu size göstereceğim. İnanmayanlar görürler. İnananlara burada bu bildirimleri açan Süpermen, like atanlar kral. Ama eğer zil işaretini açanlar lazerli örümcek adam. Eğer bunları yapmayanlar tepegöz. <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu. Gerçekten söylüyorum. Bunları yapmayanlar tepegöz. Şimdi ben şuradan bir araba yapacağım. Yaptım. Arabam böyle dandik. Dandik araba. Papi ya papi ya papi. Papi ya papi. Şöyle arabamızla gidiyoruz. Markete gitmeyeceğim. Çıkalım. Sil arabayı. Ne yaptım biliyor musun? Çünkü araba ters oldu arkadaşlar. Lan şuradan. Bir dakika, ben bunu bir ev bulunca yaparım. Arabaya aha. O zaman kadar tüketmede idare edelim. Ben de arabamı yapacağım. Şimdi şuradan diyorum. Şu yaptım. Dın, dırırırıt, dırıt, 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 dırıt. Ben ya arabaya koyayım. Bak şöyle yapayım. Birazcık uzaktan yapacağım. Ben bunu şimdi karış sokmayabilirim. Şöyle park ederim arabamızı işte. Kapatalım. Arkadaşlar yukarıya bakın. Benim şimdi çok sıcağız. Çıktık. Aa, bakın silah yeri var. Dış. Buradan vururum karşıya işte.
Evimde de bir gizli geçit var. Silahlar var. Var. İşte buradan bahsediyorum. Buraya atlıyorsunuz arkadaşlar. Burada hapishane var. Ne bileyim. Mertler falan var. Ama oraya asla girmem. Burada bilgisayar var. Öyle şeyler var. Arkadaşlar. Yalnız mertlere girince korkuyorum. Diye girmiyorum. Burası ne lan? Aa, burası da mert'e geliyor. Yok, girmeyeceğim. Arkadaşlar tabii korkarsınız siz de. Arkadaşlar yukarıyı da göstereceğim. Allah aşağı çıkayım yukarıya. Burada galiba burası askerlerin toplanma yeri. Yani toplantı yeri. Ama <laughs> en aşağı düştüm lan. Burada tamam. Arkadaşlar en üstte tabii burada şeyim var. Şeyim var, neydi o? Helikopterim var. Burada bir tane yine ateş etme yeri var. Burada ateş ettirmek istiyorsanız buradan gelin. Bir dakika. Bir tane taban istediğiniz silahla alıyorsunuz. Bize diyorsunuz ki ben bunu aldım, nasıl elimden kaldıracağım. Üstüne tıklıyorsunuz, gidiyor. Biniyorsunuz. Burada alıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Bakın sanki ateş ediyormuşum gibi oluyor yani böyle. Ben aşağı iniyorum. Burada da böyle arabayla gitmeyeceğim tabii. Çünkü arabayla gidince garaja koymak da çok zor oluyor. Çok zor oluyor. Ana bu doktormuş. He. Lan orası benim evim değil lan. Benim evim galiba evet. 22 mi 1 mi anlamadım. Oradan basınca evinizi kilitleyelim. Bir de burada kamera var. Evin hallerini gösteriyor. Varlığını göstermiyor ama. Bakalım eve ki kimse girmemiş tamam. Arkadaşlar tabii ben burayı biliyorum da burası kilitli. Burası kilitli. Arkadaşlar.
Burada polis merkezi var, doktor var, banka var. Ama bankanın yerini ben bulamadım. Evine girmiş bir de. Üstüne baktım, tamam. Arkadaşlar burası kilitli. Bakın tıklıyorum, olmuyor. Buraya ancak parayla alabiliyoruz. Oraya kadar gideceğim abi ya. Ama şimdi şey alırsam, arabayla gidersem de karşıdaki arabam gidecek. Arkadaşlar üstümü de göstereyim. Bakın. Şöyle ayakkabılarımı da değiştireyim. Lan! Değiştir. Oo. Onu. Lan ne? O. Arkadaşlar çok komik oldu. Evet, onlar erkek galiba. Oo, oldu, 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 bu oldu. Kızlarmış onlar. Ne olmuş? Ya bu ne oğlum ya? Bu erkek değil. Oo, bu güzel oldu. Tamam tamam, bu olur. Bu arada bu lazerli ev benim. İlk başladığımda karakterim böyleydi. Sonra ben değiştirdim. Bir de karakterinizi eskisi gibi tekrar yaptıysanız diyorsunuz ki aa bu şapkayı nasıl çıkaracağım diyorsunuz. Bir yere gidiyorsunuz. Burası. Heh. Burası yok. O küçüklüğü ve büyüklüğü. Küçüklük. Büyük daha güzel. Burada etiniz. Bak renginizi yapıyorsunuz böyle. Ben böyle yaptım, daha güzel duruyor. Tabii siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ya sürekli ben size sürekli benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Siz istediğiniz gibi renk yapabilirsiniz.
Bir şeye bakacağım. Bir de burada peşimizde böyle bir yavru pidik tıkılabiliyor. Öyle bir şey yapabiliyorsunuz. Ben niye çöp attım? Ne? Sıfır desem ne oluyor? Lan! Bir dakika şunu sil ya, sil. Sıfır mı anlamadım des. Sıfır galiba. Sil. Benim adım yok. Benim adım yok. Lan kim vuruyor motoru da oğlum? Ben motoru alırım. Sokarım evime. Ben bunu motoru alırım. Sokarım. Lan evime girmeye çalış. <laughs> Abi soktum vallahi. Bu artık benim motorum. Şak şak. Bir motor götüreceğim. Bu hiç güzel. Lan burası benim motorum. Lan manyak benim evime girmeye çalışıyor. Oo, tamam öyle bakacağım kamerayla. İçeri giremez. Ama önüne gidebilir. Manyak benim önüme. Lan karış. Işık bırakmış. Hadi. Ulan kim patlattı? Kim patlattı lan? Galiba banka patladı. Markete gideyim ya, market. Neresi market? Ay gitmeyeyim ya.
Arkadaşlar şu an TRT çocukta ibi var diye. Bir dakika. Heh. Video burada değil de bu video kapandı sandım. Vın vın. Oo. Burası ne lan? Arkadaşlar. Ne? Yok artık. Wow, markete geldim. Bu arada bu otele parayla kalabiliyoruz. Bu otelle. Ben banka lazım bana. Banka banka banka. Burası otel. Evet. Bu arada ben zıpladım da peşimdeki karakter zıplıyor. Oğlum benim bankayı bulmam lazım. Arkadaşlar ES'ye beklerim. Bir şey bakacağım. Ne oldu? 20, 21. Tamam. 20 burada. Zaten arabada anlarız ki. Bu arada ben bir tane daha araba öğretebiliyorum. Bu ama o dandik. Şunu öğretebilsem. Bir de şunu öğretebiliyorum. Var ya, şunu öğretmek istiyorum. Diğer şu. Çok güzel, bir de bu. Burada oturuyormuş gibi oluyor. Bu arada bir şey bakacağım. Bu. Bu niye? Bu. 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 Şunu var mı? Şunu bu. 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 Bu ne oğlum ya? Ben meşgul. Tamam. Evet. Arkadaşlar bu arada benim üstümü beğenmişsiniz. Bir de şu pantolonumu, saçımı beğenmişseniz siz de yapabilirsiniz. Ama lütfen yüzümü de aynı yapmayın. Yani beğenmeyenler farklı yapsın yüzümü. Beğenenler üstümü.
Pantolonumu saçıma beğenenler aynısı yapsın. Lan girmem mi? Manyak ya. Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Lan.